Gurbetçi sezonu süper geçti. Yani geçen senelere bakıp biraz düşüş var ama zaten bizim sabit müşterilerimiz, akrabalarımız var. Hep onlar geliyor. Yozgat, Nevşehir, Kırşehir. Memnunuz hamdolsun. Ama şöyle bir şey var, bir anda kesiliyor. Bu iş sadece gurbetçiyle olmaz. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Kapalı çarşıya gerekenlerin yapılması gerekiyor. Burası üvey evlat değil yani.
Elhamdülillah biz memnunuz. Yani biz bu gurbetçiler güzel yardımcı oldular. Bizlerden alışveriş yaptılar. Yani memnunuz ya. He, önceki seneler gibi yani daha bundan şu koronadan önceki dönemlerde daha güzeldi olurdu. Bu sene biraz ona bakarak biraz zayıf geçti. Ama yine de elhamdülillah durum iyi. Biraz dükkan kiraları yüksek vesaire. Buralarda yani o yönden biraz esnaf tedirgin, sıkıntılı. Hep alım gücü azaldı. Fiyatları çok yükseldi. Yani nasıl olacağını alıcı da şaşırdı, satıcı da şaşırdı.
Geçen yıla göre biraz düşük işler. Bu sene de yine de verdiğine şükür de. Yani aynı parayı aldık ama <laughs> ürün olarak, adet olarak az sattık. Adam 10 tane alıyorsa 5 tane alıyor, 3 tane alıyor. Herhalde biraz fiyatlar yüksek ondan muhtemelen öyle. Yani bir Türkiye'de de dünyada hep aynı yani. Vallahi onlar bizim veli nimetimiz. Esnafın yazın 2-3 ay iş yapıyoruz, kirayı ödüyoruz. Bir sene oturmalı yok.